Merhaba, bu videoda size Realme dört nokta sıfır T'de gizli geliştirici seçeneklerini nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Başlamadan önce sizi uyarmam gerekiyor. Bu ayarlar oldukça harika ve bazı gizli özellikleri özelleştirebilir. Hatta mümkün olduğunu bile düşünmeyeceğiniz bazı gerçek gizli şeyleri bulabilirsiniz. Eğer bu konuda, yani ayarları değiştirme konusunda kendinizi rahat hissetmiyorsanız ve bu ayarlar oldukça gelişmişse o zaman bu özelliği etkinleştirmeyin. Ayrıca bu geliştirici seçeneklerinde çok fazla ayar olacak ve bunların çoğu anlaşılması zordur. Ve eğer bir ayarın ne anlama geldiğini anlamıyorsanız o zaman yapmayın. Onu değiştirmeyin çünkü sisteminizde bir şeyi bozabilirsiniz. Bu yüzden bu konuda ekstra dikkatli olmanız gerekiyor. Ama kesinlikle hoşunuza gidebilecek bazı şeyler de var. Ayrıca eğer telefonunuzu kullanan çocuklarınız varsa bu özelliği etkinleştirmeden önce iki kez düşünün. Çünkü çocuklarınız yanlışlıkla geliştirici seçeneklerine girerse bir şeyi bozabilirler. Lütfen sadece dikkatli kullandığınızdan emin olun ve bunu yapmak için ayarlara gidin. En alta kadar kaydırın ve cihaz hakkında bölümünü bulun, ardından sürümü bulun ve sürüm numarasına yedi kez tıklayın. Ekran kilidinizle ilgili bir soru sorulabilir ama benim yok. Bu yüzden bana böyle bir soru sorulmadı. Sonra etkinleştirildikten sonra sisteme gidin ve güncelleyin ve yeni etkinleştirilen geliştirici seçeneklerini göreceksiniz. Ve size bildiğim ve anladığım birkaç ayarı göstereceğim. Ve sadece bunları size göstereceğim. Örneğin kilit ekranını kullanma seçeneğini görebilirsiniz. Bu, eğer bunu etkinleştirirsem telefonu kilitleyip tekrar açtığımda doğrudan ana ekrana geçeceği anlamına geliyor. Kilit ekranı devre dışı bırakılır ama bir ekran kilidiniz varsa o zaman sorulmaz. Yani bu en güvenli ayar değil. Eğer bir Android'iniz varsa, mesela telefonunuzu gerçekten yanınızda taşımıyorsanız bu harika bir özellik. Yani telefonunuzu yanınızda taşımıyorsanız, örneğin bu sizin iş telefonunuzsa ve her zaman ofiste duruyorsa ve üzerinde özel bir veri yoksa bu ayar iyi olabilir. O zaman bunu burada bulundurmak isteyebilirsiniz. Ayrıca şarj olurken ekranın açık kalmasını da isteyebilirsiniz. Bu ayar oldukça mantıklı. Şimdi başka şeylere geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü seçenek var ve çoğunu gerçekten anlamıyorum. Burada yenileme hızını göster seçeneği var. Yani bu sadece mevcut yenileme hızını gösteriyor. Eğer adaptif bir ekranınız varsa o an telefonda ne yaptığınıza bağlı olarak altmış ile yüz yirmi arasında değişecektir.
sistem izlemeyi etkinleştirebilirsiniz ve bu sistem etkinliğini kaydeder, ardından analiz edebilirsiniz ve daha sonra performansı artırmak için analiz eder. Yani isterseniz bunu etkinleştirebilirsiniz. Sonra mobil veri her zaman aktif. Bunu etkinleştirirseniz biraz pil tüketecektir ama Wi-Fi aktif olsa bile mobil veriniz aktif kalır. Bu da daha hızlı ağ geçişi yapmanıza olanak tanır. Şimdi bazı şeylere gelmek üzereyiz. Görsel şeyler gibi, örneğin dokunuşları göster, parmağımın altında bir dokunuşun gösterildiğini fark edebilirsiniz. Bu harika, özellikle ekranınızı bir yerde paylaşıyorsanız ve mesela T V'nizde dokunuşların gösterilmesini istiyorsanız ya da ekran kaydı alıyorsanız, ama ekran kaydında sanırım bu seçenek sadece oradan etkinleştirilebiliyor. Sadece ekran kaydı sırasında geçici olarak etkinleştirilebiliyor. Sonra animasyon ölçeği ayarı var. Bu aslında çoğu kişinin genellikle değiştirdiği önemli bir ayardır. Eğer geliştirici seçeneklerine giderlerse, ben sadece pencere animasyon ölçeğini değiştireceğim ama bu üçü arasındaki farkı gerçekten anlamıyorum. Benim yaptığım şey bu üçünü de değiştirmek ama eğer pencere animasyon ölçeğini değiştirirsem yine de bana bir fark gösterecek. Yani eğer bunu daha yüksek bir değere ayarlarsam animasyon daha yavaş olur. Bakın şimdi çok daha yavaşlar ama eğer bunu birden daha düşük bir değere, mesela sıfır virgül beşe ayarlarsam animasyon daha hızlı olur. Ve eğer kapalıya ayarlarsam her şey anında gerçekleşir. Ama animasyonsuz görünümü pek sevmiyorum. Bu yüzden sıfır virgül beşte olmasını tercih ederim. Yani bunu ayarlayabilirsiniz. Tüm bunlar için geçerli ve yaptığı şey bu. Sonra en küçük genişliği değiştirebilirsiniz. Ama çok fazla değiştirmemeye dikkat edin. Ve ayrıca varsayılan değeri değiştirmeden önce hatırlamak da iyi olur. Bir yere yazabilirsiniz. Çünkü her zaman otomatik olarak, e, geri alma şansı olmayabiliyor. Ve eğer bunu daha yüksek bir değere ayarlarsanız ekrandaki öğeler daha küçük görünecektir. Yani bunu beş yüze ayarlarsam bir nevi tablet görünümü gibi çalıştığını görebilirsiniz. Yani bir tablette öğelerin çok geniş ve kısa göründüğünü göreceksiniz, değil mi? Hatta bunu altı yüze ayarlasam bile Bu kadar ileriye ayarlayabilir miyim bilmiyorum. Evet. O zaman daha da tablet gibi oluyor. Yani ortada bu var ve yanlarda ise boşluklar var. Tıpkı bir tablette olduğu gibi, değil mi? Ve klavyede tablet gibi. Ama daha küçük bir değere ayarlarsanız, mesela bende varsayılan olarak üç yüz altmış vardı. Şimdi üç yüz yirmiye ayarlayalım. O zaman öğeler çok daha büyük olacak. Şimdi o seçeneği tekrar bulmam gerekiyor. Ve bunu varsayılan değere ayarlayacağım çünkü bence tam olması gerektiği gibi. Ve sonra şeffaf gezinme çubuğu var ki açıkçası çalıştığını görmedim. Ama belki de ben anlamıyorumdur ya da çok fazla denemedim. Ve şey, sanırım bunlar benim bildiğim seçenekler. Bu yüzden eğer başka bir şey biliyorsanız onları değiştirebilirsiniz. Ama bunların dışında değiştirebileceğiniz şeyler de var. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.